Bugün sizlerle birlikte Rivals oynayacağız. Yani rakipler. Arkadaşlar ben bu kanalı bu benim eski kanalım. Bunu sayede ben Roblox kanalına çevirmek istiyorum. Öbür videolarımı sildim. Şu anda 33 abonem var. Ve şu anda Roblox kanalı bunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane adamla girdik. Tüfek oynayacağım. RPG oynamayacağım. Hile olsun diye. Hile olur. Çünkü RPG'de çok iyiyim. Şöyle çekek. Arkadaşlar ama bak, iki sayı yersem RPG alırım. Oh, headshot. Of, headshot. 87 vurduk. Orada sokaklar. Uf, çok iyi. Kaç vurduğumu görmüyorum çünkü ekranı kaldırdım. Bakın şey aldım. Nasıl ya? Canı 43. Ay ben şimdiden bir RPG alayım. Tester alacağım lan. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Hadi. Nasıl? Yo.
3 anahtar aldık arkadaşlar. Sizle birlikte bilmiyorum, bir bayağı bir tur gireriz. Yenildiğimiz turlarda olabilir. Bizden iyileri de var. Of, headshot, headshot. Bak tam geleceği noktaya sıktım, geldi kafasından headshot yedi. Bakın arkadaşlar, şimdi hançer oynayacağım. Rakipler oynayanlar bilir. Aga riske atmasam. Riske atmayayım. Ama ya nasıl ya? Aga bence alacak. Oy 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 headshot. Bak kıt diye ses geldi. Ya nasıl ya? Ben net iki sayıyı yerim. Hadi. Canım 18. Aga gıdım bile hasar yememem lazım. Canım 6. Oy. 6 canlı aldım. 6 canlı. Nerede? Adam RPG aldıysak biz bittik. Hatta aslında biz bitmedik. Asıl adam 4 canımızı 50 bıraktı. Nereye gidiyor? Ya. Uf. Ne? <clears throat> Yumruk. Öldükten sonra bana yumruk atmak. Öldükten sonrası.
Hı? 4-3 oldu arkadaşlar, çeviriyor. Ben artık bir ciddiyeti alalım. Adam sıkıntı çıktı. Evet, bayağı bir sıkıntı bu. Bittik biz. Oldu işte. Tam ciddiyeti alayım. Artık 4-4 çünkü ölürsek bir anlamımız kalmayacak. Adam 4-1'den 4-4'te uçuyor. Allah nasıl ya? Ben o bombayı nasıl yedim? Ay ben o bombayı yedim ya. Benim bunun şansım yok. Bir tane 100 atamazsak bittik. Bir tane 50. Sıfır. Uy! 3 canla, 3 canla, 3. Ne diyorsun? Arkadaşlar bugün sizlerle ne alacağımızı göstereyim. Bugün bir şey alacağız. 15 anahtarımız var. Dondurucu işini iyi. Onu alamayız. Molotov. <clears throat> Savaş boynuzu alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Hemen. Bu bizi böylece hızlandırıyor. Evet. Şimdi girelim bir son tur. Bu sefer 2 ve 2 girmeyelim. Girek. Ezmi. Aha bak gel gel gel. Oğlum bebe lan bunlar. Ama tam da bebe olmayabilirler. Tamam. Net arena. Ho. Olamaz. Bittik. Aga ben bu haritayı oynayamam ki. Oynarım da. RPG almadık. Neyse. Yapacağız bir şeyler.
Lol. Ne? LOL diyor. Okey. Gel dayı. Gel. Mermim dolmadı. Tamam, RPG oynayacağım. Ben de RPG alacağım oğlum. Bittiniz siz. Sizi çiğ çiğ yiyeceğim. Gel gel. Gelin hadi siz gelin gelin. Ben testere çocuğumu da açayım. Yemeyeceğim lan. Gel şuraya. Gel. Arkadaşlar benim ne? Yatın aşağı 2v1. 2v1. Gelin oğlum, ben RPG oynuyorum. Gelin. Kayması varsa koyması da vardır. Bak, bu işin kayması varsa koyması da var. Şimdi bu işe hasar vermesi. Bak öbürü sıkıntı. Tam canı 100 falan kaldı. Evet lan, RPG. RPG oynuyor lan. Sana mı kaldı? Gel gel. Abi nasıl? Ne oldu lan? Kayması. Bu işin kayması varsa koyması da var he. Haberiniz olsun. Gel.
Ne? Geldi geldi gel. Hasar. Hasar verseydin en azından. Oy. 3 lan, ne oldu, ne oldu? Oğlum. Oğlum. Benim şalterlerimi attırmayın. Abi ben ölürsem ne? Ah. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel oyna ya. İyi oyna. 3-2 oldu bak. Tamam, ciddiye alayım. Ay. Yat aşağı. Hasar ver bak. Senden tek isteğim hasar vermen. Hasar. Hasar. Hasar ver. Bak hasar ver. Bu kadar. Bak. Ben sana sisler atıyorum bak. Senin oraya. Heh bak beni takip et ya. Arkadaş da iyi oynuyor da ben de oynayayım ya. Zaten 2 ve 1'leri falan tuttular, ben aldım neredeyse. <coughs> Ne? Canı 1. Kanka dokunsan ölecek he. Kanka onu alırsan. Kanka onu alamazsın. Onu alamazsın. Şans burada bitti. Onu al, sana ne kadar istiyorsan anahtar gönderdim.
Onu alman imkansız kanka. Deneme bile. Adam bu oyuna para vermiş. Para para. Baksana. Bak aga. Şu ay headshot. Ay no. Hepsi 50. Tamam, bunu aldık. Bak öbürü bak. Kanka bak, hasarı oynayacağım. G, G. Bak. Yes. Güzel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.